Ayakkabı. Elleme, elleme. Diyor orada ayakkabı var. Tamam gel oğlum, gel. Gel. Acıkmış acıkmış. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Havamız böyle. Her an yağmur yağacak. Esiyor. Biraz serin. O yüzden uzun kollu şey ceketimi giydirdim. Alttan uzun olsun istedim. Bugün soğuk biraz. En fazla 24 olacak. O yüzden aya böyle olsa. Hep böyle olsun vallahi serin. Sıcaklara dayanamıyorum. Hadi Havin. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Bizlere hoş geldiniz evimize. Bize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Havin Hanım'ı Kindergarten'a getirdim. Bilal'ı Havin evde, Bilal'ı evde bıraktım. Sıra Havin'de. Elmalar dökülmüş bakın. Elmalara bakın. Minik minikler ya. Ne? Ay elleme hemen düşüyorlar zaten. Şeyler galiba hep böcekliler. Neyse hadi bakalım geldik biz. Ay yavaş abi. Hadi rolanı koy. Rolanı yerine koy. Hadi bakalım. Yine aldım geldim. Havin. Vallahi Tchibo'ya geldim. Artık birkaç zamandır Tchibo'nun kahvesini istiyor canım. Zaman olmuyordu. Şimdi geldim. Doktora çıktık. Doktor kapalı. Doktorda ikinci aşım olacak. Kene aşısı. O da bir saat sonra açılıyor. Dedim en iyisi değerlendireyim bu bir saati. Hemen Tchibo'da kahvemi içeyim. Havin de muffin yiyecek. Hadi bakalım. Sıra bekliyoruz. Havin. Havin öyle dedim masada otur yerimizi kapmasınlar. <laughs> Canım. Ne çek? Nasıl oluyordu ki?
Bakın. Gel. Gel.
Uy. Kim verdi sana bunu? Bu ne? Ama bu Beran'ındı. Cadaloz. Ama çok güzel. Tabii cadı.
Ben hep bunu istiyorum.
Yok hep hep zaten gece gündüz bunu istiyorum. Cadaloz. Doktoru şöyle böyle 40 dakikası kaldı açılmaya.
Sen bunu
Kahvemi içeyim vallahi. Sonunda bir ay fazladır ya. Tchibo da içmiyorum. Tchibo'nun kahvesine kavuştum.
Çok güzel.
Zamanı yok. Havin'in de çok mu güzel? Yok aşkım. Havin? Burası da nasıl dolu yoğun. Dedim sen ne yapıyorsun? Herkes sıra bekliyor kahvesini.
Hiçbir şey.
Hı. Oh vallahi ne güzel kahvesi. Buranın kahvesi çok güzel ya.
Hadi iç, hadi ye şeyini ye.
İğne.
Kim verdi? Kim verdi? Abi, kim verdi? Doktor.
Doktor.
Canım gel. Danke. Gel, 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 gel. Hadi gel. Şu rolayı şuradan. Ah, danke. Gel. Anne ne yaptı abi?
İğne.
Anne iğne yaptı. Just.
Ama kanamıyor.
Kanamadı hiç zaten, değil mi? Gel, iğnemizi yaptık şimdilik. Gidiyoruz. Tchibo'da da kahvemizi içtik. Gidiyoruz. Havin Hanım da rolasıyla.
Gözünün adamı bak nasıl olmuş.
Geç. Gözünün adamı. <laughs> Gel gel. Hı? Ne güzeldi. Ne güzel?
Ne?
Ne güzel dedin? Havin, havuz.
Evet, havuz. Ben bunu elektrikli yapabilirim. Bak.
Bana yaptınız. <laughs> Karısına
Manyak mısın?
<laughs> Sen niye bana yapmadın? Hani ya bana çatal, bıçak, kaşık nerede?
Onun yok.
Ay Hasan. <laughs> 5 dakikada Hasan'ın yanına uğradım. Baktım ki kendine spagetti yapmış. Havin gel. Onun spagettisinden de yedim valla. <laughs> Onu da gömdüm. Şöyle de ve şunlar da geçen İbrahim abi çocuklara getirmiş. Ay, çok güzel. Bunları Havin de çok seviyor. Dün mü getirmiş? Önceki gün mü Hasan diyor, siz ondan sonra gelmediniz. Çocuklar da unutmuş dolapta. Şimdi götürüyorum. Sağ olsun. Götüreyim ki çocuklar bizim evde bunlara bayılıyor. Ekşi ekşi nasıl yiyor. Onları götüreyim. Yesinler. Gidek Bilal'a alak, oradan da eve geçeceğim. Hadi bakalım. Çocuklara da mantı haşlamıştım. Dedim ya buzluğu boşaltıyorum. Kalan mantıları da haşladım. Onları da yesinler. Vallahi ben de şimdi biraz spagetti yedim. Havin de zaten muffin yedi. Şimdilik tokuz yani. Bakalım akşama doğru da Allah büyüktür. Cadımız Havin cadımız. Hadi bakalım biz Bilal'a koşalım. Şurada biraz ekmek. Havin dedi ben yolda yiyeceğim. Cadı. Şöyle götüreyim, Hasan kendi kahvaltı için almış. Orada kalmış. Öğlen ben götürüp yolda yiyeceğim. Bizimkiler öyle kuru kuru bazen ekmek yemeyi seviyor. Eline alıp taze ekmek. Öyle. Hadi bakalım. Şimdi nereye geldim? Dükkanın servisinden okulun oraya geldim. Artık akşam saat 7.30 falan. Ay bizim Bilal bugün rolasını okulda unutmuş. <laughs> Ay bizim Bilal var ya. Diyorum Bilal bir gün inşallah sen kendini okulda unutmazsın. Hep böyle ceketini unutur, ne bileyim şapkasını unutur, yiyecek kutusunu İşte ne bileyim iç, su şişesini şunu yani Hivda öyle değildi. Hiç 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 Hivda hiçbir gün bir şeysini unutmadı. Kalemlerini, silgilerini, defterlerini ne bileyim bizim Bilal'da o şey var. Bilmiyorum. Sizlerde var mı? Bizim çocuklarda öyle. Tek Bilal öyle. Hele bile, bile bilmiyorum Havin öyle olur mu? Çocuklar da top oynuyor. Ha orada rolası. Biri daha mı unutmuş yoksa burada mı daha çocuk? Vallahi ya. Neyse hadi bakalım. Ay Bilal ay. Açalım hadi gidelim.